Süheyla demin beri kapı çalıyor. Baksana kapıya.
Ya kapının dibindesin ya.
Kapının dibindesin mi? Kapının çalma sesine geldim, sen hala kapıya bakacaksın.
Bak işte.
Hey Allah'ım. Niye zili çalmıyor ya? Bir şey de gözükmüyor ki. Allah seni ne etmesin ya.
Çekil. Çekil.
Sen yine niye geldin? Ne oldu?
Moralim çok bozuk.
Neden? Morali bozulan, kafası bozulan benim eve geliyor. Sanki yol geçen anı.
Sus.
Ne oldu?
Devlet bana el attı.
Devlet sana el mi attı? Nasıl el attı sana?
Sokakta çevirdiler.
Neden?
Dediler ki sen gel buraya. Dedim ne oldu?
Vergi mi kaçırdın?
Oo. Hoş geldin kalk.
Ay sen neredeydin kız?
Vergi kaçırdın değil mi?
Ya.
Oğlum sen bir bedenden büyüdün be.
Kilolarım varmış.
Aa.
Boyum kısaymış, kilolarım varmış. Zayıflayacakmışım.
Kilon sanırım göbeğinde değil.
Nasıl çok para verdim?
Söyle.
Oha ya. Bir daha mı büyüttün?
Haftalık bir şişi sıktırıyorum içeri.
Derdine ne?
Hala sen niye kendine bunu yaptın? Ucu kaymış daha tarafa.
Vallahi mı? Uy. Şöyle bak şöyle. Biri şurada biri şurada.
Çok fazla büyümüş.
Bak biri şurada biri şurada. Hoş değil.
Aa.
Gülme.
Kendine niye bunu yaptın? Devlet tabii ki dur der sana.
Şuna ne?
Çok... Sana ne ne demek ya? Bak işte sokakta bile gezemiyorsun artık.
Bura değil, burayı yaptıracaktın.
Oraya da sıktıracağım az kaldı. Anlaştım.
Ne zaman?
Doktorla. Spora gidelim spora.
Spora nerede gideceğiz biz spora?
Spor neye çözüm olacak? Onlar küçülmez ki sporla.
Küçüldüm bari. Ay.
Şunu kediden uzaklaştırır mısın? Şuna spor yaptır. Şuraya getir şunu. Şuraya getir şunu. Spor yaptır şuna.
Gofret git. Ya. Görüntü kirliliği.
Neyi?
Tamam, üst yeni moda olabilir ama alt çok eski modada kalmış. Artık o dondan kurtulsan mı?
Ha ne çiçekli donumun neyi var?
Çiçekli donunun neyi mi var? Çok şeyi var. Artık onların modası geçti.
Yok.
Kocanın çorabını mı çaldın lan?
Kocası yok ki. Koca bulamıyor.
Ne demek koca bulamıyor? Bir kere kocalar ona layık değil. Anladın mı?
Çok haklı.
O çok güzel bir kadın.
Çok haklı.
Çok güzel olduğu için mi durmadan şey yapıyor? Şişittiriyor onları.
Sana ne güzellik halkası görecelidir. Ben böyle seviyorum.
Hem de insanlar kendini güzel hissetmek için yapıyor. İnsanlar onu beğensin diye değil.
Doğru.
Çok güzel konuşuyor bu. Trambolin.
Trambolin mi?
Trambolin ne arar bu evde ya? Şunu yere yatır, spor yaptır, bacaklarını bacaklarını erit.
Artık yatağın yok.
Yukarıdakiler erimez.
Artık yatağın yok. Çünkü yatağın kırıldı.
Oh.
Kırıldı mı?
Oh.
O kilolarla.
Oh.
Bak benim yatağım trambolin olamaz.
Oh. Dur, nerede? Ha? Ah.
Öyle değil bak.
Ah.
Şöyle şöyle yapıp zıplayacaksın. Al.
Ah. Ah.
Hala! Git onları küçülttür. Bu bir çözüm değil. Bak onlar ne kadar kilo verirsen ver ağır basacaklar.
Çok yaşlı, tamam mı?
Görüyorum.
Fark etme, bayıldım.
Yaşlı ama silikon
Yapamayacağım.
Ay.
yaptırmayı biliyor.
Yapamayacağım.
Ağzı gözü kaymış gibi.
Hala.
Ah.
Gel, bu yaşta bunlar sana göre uygun şeyler değil.
Şunu ne?
Şana ne ne ya, bak yaşın başın almış başını gidiyor. Ört şu eteğini, çok ayıp.
Sığmıyor.
Al.
Ölsene. Kalkamıyorum da.
Kaldır şunu.
Tut. Öndekilerdendir. Ah! Görüntü kirliliği. Gözüm. Senden nefret ediyorum.
Biraz önce ona destek çıkan birisi vardı.
Allah.
Acaba o kimdi?
Yok bir şey.
Oh. Bu ne?
Parfüm.
İç iç.
Parfümümü bırak.
Az önce yaşadıklarımı atlatamıyorum.
Kokuyor. Nereden aldın bunu?
Çal.
Parfümcüden nereden alabilirim?
Ne zaman?
Bilmiyorum. Niye soruyorsun ki bunları?
Kıyıldı mı?
Neydi mi? Hayır. Ama o kırıldı.
Bak bu yaşta bu aksiyonları senin bünyen kaldırmaz, tamam mı? Git erittir şunları, kurtul.
Bak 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 şişmiyor ya.
Spor mu yapıyorsun şu an?
Evet.
Oturduğun yerden işe yarıyor mu bari?
Ya yoruluyorum şu an.
Yorulmak spor demek değil.
Enerji harcıyorum. Oh. Oh.
Ay bu ne biçim bir bela ya? Böyle bir bela olamaz.
Ben abi. Ben mi?
Evet.
Sanki birazcık kayı gibi.
Senin bu kilolarına bak şimdi.
İnandın mı?
Hayır.
Ben de. Ha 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 ha. Ay çıkmaya gidiyor.
<laughs> Psikolojim bozulmak üzere.
Allah Allah.
Yakında spor salonu yaptırırım.
Psikolojim bozuldu.
Sana bir iki yıllık kayıt mı açtırsak?
Bu ne?
Gidin. Sen de kilo vermek istiyordun. Ah, Sen kaç kilosun? İkiniz bir yazılın şeye. Aç şu kapıyı.
<laughs> Manyak kadın.
İkiniz, ikiniz de gidin yazılın spor salonuna, ne yapıyorsanız.
Bu da delirdi.
Ne?
Eski kıyafet. Ya da giyilmeyenler.
Kıyafet.
Aman tanrım.
Ne diyor?
Aman tanrım.
Bedava ayakkabı.
Bedava mı?
Senin ayaklarına gelmez oradakiler.
Aa şunlar ne kadar güzel, bunlar bana olur.
Giy. Senin olsun.
Onlar erkek ayakkabısı hala.
Yo, takunya onlar.
Onlar erkek ayakkabısı.
Kadın da giyiyor, erkek de giyiyor.
Nasıl erkek kadın giyiyor ya? Ben niye giymiyorum onları?
Sen çok konuşuyorsun.
Şey var ya şey.
Çekecek.
Aa.
Dışarıda.
Dışarıda.
Versene. Bunlar bana tam ayağıma göre gibi de çok sıkıyor ya. Ver şunu.
Şahtın şahbaz oldun.
Şunu çözsene şunu.
Neyi çekeyim?
Çöz çöz. Kovaya uğraşıyor.
Al.
Sen buradan şimdi kendi evine nasıl gitmeyi düşünüyorsun bu kilolarla?
Gerçekten sığmıyor mu ya?
Oo, fena yok. Şunu da çöz. Selam.
Al.
Versene ne var?
Nasıl nerede bakıyorsun? Şaşkın şaşkın bakıyorum ya. Onlar erkek ayakkabısı diyorum sana. Senin de ayakların tapan gibiymiş ama.
Bunu niye ben yapıyorum?
Kadın dediğin ayağı narin olur, kibar olur, güzel olur böyle. Bu nedir ya? Sen git ayaklarını küçülttür.
Aaaa, ya, ya. Ver şuna. Köylü. Ver şuna.
Ağlayacağım. Bu nasıl bir ayak?
Ben de onu diyorum işte.
Deve tabanı gibi.
Deve tabanı gibi evet. Nereye gitti o?
Oturmaya.
Bir şey diyeceğim.
Geri geriye.
En azından bizim ayakkabılara.
Geri geriye.
Allah. Şeklime bak şeklime.
Bağlasak mı düşeceğim?
Hala sana bir şey diyeceğim. Sen değil silikon yaptırmak, toptan ameliyata girsen çözmez. Çözülmez bu olay.
Ne diyor?
Sana bir şey değil mi? Açtı.
Bilmiyorum.
Çünkü yeleğinle benziyor.
Bilmiyorum.
Kahverengi tonları.
Değil mi valla? Ciddi misin?
Evet.
Ben varsın mı?
Olsun.
Valla. Yok bunu benim artık.
Vallahi.
Çekil lan. Ha.
Ver.
Ama şöyle biraz çok sıkıyor. Üstünü çek bakayım şunun.
Burayı mı?
Heh. Çek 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 çek. Ayaklarım kramp.
Seni alan olmaz.
Çektim.
Aklım bunlara biraz sığmadı gibi. Nefesimi kesti çekil.
Nefesini kesen benler, bence onlar değil, yukarıdaki şeyler.
Oy.
Şunu artık gerçekleri söyle.
Sus!
Birinin gerçekleri söylemesi gerekiyor.
Gerçekleri söyleyip cenazenin kavgasını istemezsin değil mi bu evde?
Yusuf.
Sus!
Bir şey diyor.
Canımı seviyorum ve biraz önce mor çiçekler arasında gidiyordu hocam.
Çıkar.
Ne?
Öleceğim.
Ne?
Çıkar.
Nasıl?
Şuna bak, füze gibi.
Lan?
Çıkar. Oğlum, oğlum ayağımı çekiyor. Salak aşağıdan çek he. Hadi.
Uğraş uğraş uğraş.
Seni bunlarla gömsek olmuyor mu?
Oh, bir de çıkar. Bunlar dar geldi.
Parmağım kesildi.
Hadi yo.
Uzat!
Aa, çıkmıyor.
Her şeyden nefret ediyorum bugün. Yemin ederim terledim.
Çıkarsana ya.
Bunu da giy ya.
Hak ettin.
Hadi.
<laughs> Bence o değil, sen kilo veriyorsun.
Canım geldi.
Uğraş uğraş az daha uğraş. Spor salonuna gerek kalmadı. O kadar para yatırmana gerek yok Süheyla.
Seni bu ayakkabıyla kovalarım.
Hala? Süheyla şey hala sen birkaç ay bizde yaşasana. Hala bizimle yaşasana. Süheyla sana her gün spor yaptırır.
Geliyoruz.